Yeni sezon ilk yarış Britanya ile beraber on sekiz Şubat'ta ve her zamanki gibi bizim saatimiz yirmi bir otuzda başlıyor. Pilotlarımız, sunucularımız ve tüm ekip olarak biz hazırız. Siz de hazırsanız yeni sezona başlıyoruz. Ulaş Özyıldırım biraz yavaş kaldı. Salih çok iyi kalktı. Salih startla beraber Ulaş Özyıldırım'ın yanına gel- geldi. Racing Point'ler çok hızlı startta. Salih Eren Köroğlu Ulaş Özyıldırım'la yan yana döndüler. Ulaş Özyıldırım yine yerini geri kazanmaya çalışıyor. Salih ile çok yakınlar. Burun buruna bir mücadele var. Bir sonraki virajda yan yana döndüler. Ulaş biraz daha avantajlı şekilde çıktı ama Salih bırakmıyor.
Yanalar. Şimdi öne geçti Nazmi. Oo!
Cengiz freni tamamen kaçırdı.
Cengiz Kaban, evet, freni kaçırıp arkadan temas.
Tolga Özbenli bu kazalardan en çok yararlanan isim oldu. Ve beşinci sıraya yükseldi. yedi sıra kazandı derken evet, gerçekten nazar değdirmek böyle bir şey sanırım. Ve Tolga Özbenli spin attı. Can Akıncı bu yarışı da alarak kırk puan daha elde etmiş olacak. iki yüz doksan iki puana ulaşmış olacak. Ve artık bu sezonun şampiyonu, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun şampiyonu Can Akıncı oldu.